Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali.
Ben Mustafa.
Arkadaşlar bugün e, hayvan besleyeceğiz. Yani şu an hayvanat bahçesine geldik fakat asıl amacımız sokak hayvanlarını beslemek. Şimdi burada birkaç hayvanı besleyeceğiz. Aslında bunlar besin alıyor ama biz de böyle bir zevk olsun diye <laughs> besleyelim dedik.
Siz de yardım edin, yardım edebildiğiniz.
Ama aslında e, sokak hayvanlarını besleyeceğiz. Arkadaşlar bunu prim olarak falan düşünen olacak. E, asla böyle bir şey düşünmeyin. Hatta biz e, teşvik olsun diye de yapıyoruz bunu.
Biz ne kadar iyi insanlarız hani.
Biz çok iyiyiz, Allah bizi kahretmesin ya.
Allah bizi kahretsin.
Like atın like. İnşallah üç kişiye, beş kişiye, kaç kişi olursa vesile olursak çok güzel olur. Yani arkadaşlar illa bir mama almanıza ya da böyle bir marketten güzel yiyecekler almanıza gerek yok. Bir kabın içine su koysanız bile ya da e, bir ekmekle bir kuş.
Ve bir evdeki ekmek, bayat ekmekler falan yemiyorsun.
Hani evde bayat ekmekleriniz oluyor. Hani bunu çöpe atacağınıza bir kuşlara verebilirsiniz. Islatıp kedilere verebilirsiniz. Aslında biz bugünkü amacımız bu. Şimdi hayvan aramaya çıkacağız. İlk başta hayvanat bahçesini bir gezeceğiz. Ondan sonra sokak hayvanlarını arayıp onları besleyeceğiz.
Hayvanat bahçesindekilerin ihtiyacı yok. Hadi biz yine de yapak hadi.
Yani biz yine biz iyiyiz ya.
Hadi.
Bu ne yapıyor lan?
Halil bir şey soracağım.
Heh.
Şimdi ben sizi beslesem sokak hayvanı beslemiş olur muyum?
Eee ne oldu? Özür dilerim.
Tamam kapat kamerayı yani.
Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs>
Tükürdü lan.
Tükürdü lan.
Hani nereye tükürdü?
Tükürdü lan bizi.
Aha üstüne tükürdü. Şuraya.
Bu mu? Tükürdü lan bildiğin. Adama bak adama. Şu adamın elindekini çek. Niye yemiyor lan bu? Yesene, bu niye yemiyor?
Niye yemiyor lan bu?
Lan ye, yesene lan!
Yesene lan.
Yesene lan! <laughs> Gerizekalı.
Mal ya. <laughs>
Uçan Sabri. Yesene lan. Niye yemiyor bu? Yesene lan.
Yesene lan.
Oh! Ananı sikeyim.
Mal ya.
Abi hayvan çıktı yerinden. Abi ya.
Oğlum bu kadar olacağını vallahi düşünmemiştim. Oğlum bu cenabet vallahi bak.
Arkadaşlar ee, bunlardan siz de bulun. Kurumuş ekmekleriniz falan varsa gidin.
Size yardım edin.
Gidin verin. Her yerde var zaten. Nereye atıyorsanız geliyor bunlar. Kuş beyinliler.
Sen Nusret gibi atıyorsun la.
<laughs> Şöyle aç. Bırak. Bir tane şu sağda var. Şuradan gidiyor. Bir tane, birkaç tane de burada var. Yavrusu ölmüş burada bir tanesinin.
Tamam yavrusu ölmüş, size saldıracak.
Atla yerler bak onu. Şunu at. Tamam onlar yer, biz bırakalım gidelim. Yaz, yazık yavrusu ölmüş.
Aynen aynen aynen.
Aha yiyor.
Ya hadi gidelim.
Hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim dostum. Hadi gidelim dostum. <laughs> Vallahi yavrusu ölmüş yazık ya. Al şunu.
Mal ondan yem.
Arkadaşlar herkes yem alamayabilir dediğim gibi en başta. En azından şunu çek. Ee, bir kap su koysanız, herkes apartmanın önüne bir kap su koysa yani yeter. Ve artar bile.
Aynen.
Özellikle arkadaşlar yaz aylarına geldik.
Yeter.
Koymanız hani çok güzel olabilir. Arkadaşlar ben burayı biliyorum, hani benim evimin oralar. Ee, burada genelde köpekler oluyor. Şimdi köpek avına çıkıyoruz. <laughs> Onlara da et vereceğiz. İnşallah köpek bulabiliriz. Al. Burada eskiden köpek bayağı vardı ama artık çok sakin bir yer olmuş.
Burada en az en az ben buraya ne zaman gelsem, şuradan gelsem altı yedi köpek en az burada duruyordu yani. Burayı e, topladılar, böyle inşaat alanı yaptılar. O yüzden e, yuvalarından gittiler yani. Biz buraya bırakalım mı hep? Gelirler belki.
Bırakalım ya.
Köşeye bir yere bırakalım.
Ya. Bırakalım ya.
Kanka bence onların hepsini köşeye bırakalım.
Şunun üstüne bırak.
Hepsini değil ya. Arkadaşlar şimdi biz burada köpek bulamadık. Yani hani eskiden dediğim gibi bayağı vardı.
Etrafta yok.
Şimdi köpekler yok. Biz de etleri buraya bırakalım dedik.
Bırakıyoruz. Bakın.
Bence hepsini bırakmak, biraz daha köpek kedi arayalım.
Bırak ya. Aynen aynen.
Yarısı, yarısını bırakalım arkadaşlar buraya. Çünkü buraya gerçekten çok fazla köpek geliyor. Ar-
Kardeş.
Yanımıza keşke su alaydık. Arkadaşlar gel arıları da çek.
Arıları da besliyoruz gördüğünüz gibi.
Yani arıları bile besliyoruz.
Köpek olmazsa arı yani. Bizde bir şey, bizde bir hayvan bu diyor.
Aynen.
Ha?
Sinek, sinekler geliyor, köpekler geliyor. Yalnız burada iki tane var. Ha, üstüne basmışım şunu da. Örümcek gel.
Görünmeyecek.
Bak seni bile besliyoruz. Oha.
Oha hıza bak.
Örümce
Hoş.
Oğlum bu niye yemiyor bu?
Dur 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 şuna bak. Ananı
gitti.
Yusuf.
Ye lan ocu.
Uç.
Çok güzel bir espri yaptım. Camı göstererek Halil kendine bak hayvansın dedi.
Çok komik. Arkadaşlar köpek arıyoruz hala ama köpek yok. Hiçbir yerde yok.
Şş, aynaya bak.
Aynen.
Ayna ayna çelik ayna.
Diğer mi evin abisi? Şu sarı binanın orada da kedi çok var.
Nerede? Gelelim o zaman. Geliyor musun? Çek onu. Lan kedi.
Lan kedi.
<laughs>
Çık lan.
Bu görev de başarılı. Dreng. <laughs> Sarı bina dedi gel.
Açılıyormuş kapı ya. <laughs> İki saattir boşuna üstten çıkıyor.
Bakın. Şş, bakın bakın.
Arkadaşlar buraya e, bize dediler ki burada kedi var, gelin burada verin dediler. Bir tane bile kedi yok. Boşuna yürüdük o kadar. Arkadaşlar burada tezek var. Demek ki hayvanlar çok uzaklaştırır uzak böyle çok uzaklaşmış olamaz. Ee, daha çünkü boklar sıcak.
Çok çok uzaklaşmış olabilir.
Elledin mi?
Boklar sıcak. Elleyelim hadi.
Hadi elle lan. İyi ben ellemem.
Gel.
Ya iyi.
Iiii.
Yok arkadaşlar soğumuş, demek ki uzaklaşmışlar. Gel. Hani yedireyim, gel gel.
Gel.
<laughs> Gel yedireyim sana.
Ya bu.
Kedi orada, orada bir tane kedi yakaladı. Arkadaşlar köpek bulamıyoruz, kedilere verelim dedik.
Uy.
Bana gel. Oğlum yemek atıyoruz kaçıyor ya. Allah kedi bilir, biz yemek at. Ya oraya atalım o yer.
Aflame afo.
Abi nimet bu nimet. Arkadaşlar hazır kediyi bulmuşken biz dedik ki buraya koyalım, o kendisi yer. Yer değil mi?
Bilmiyorum.
Şuraya atalım.
Yersin değil mi lan kedi?
Lan kedi. Şuraya at. Şuraya atalım.
Şak.
Tamam arkadaşlar o, o onu orada yer onlar. Burada üç dört tane kedi gördük çünkü ama kamerayı görünce kaçıyorlar kameradan.
Oğlum.
<laughs> Kamerayı görünce kameradan kaçıyorlar arkadaşlar. Utanga, utangaçlar kediler. Bu arada bu çok pis kokuyor.
YouTuber kedi.
YouTuber, YouTuber.
<laughs>
Bizden korkuyorlar. Biz burada yemek veriyoruz, bize nankörlük yapıyorlar. Nankör kediler.
Aa burada kedi var, gel.
Aha kedi.
Hadi. Gel gel buraya gel.
Nasıl yedi la?
Alıyor, alıyor kaçıyor ya.
Dur lan. Oraya gitti.
Aa orada orada.
Aldı lan.
Bak aldı kaçtı ya dümdüz.
Aldı, ağzından hasta gidiyor.
Bir tane daha at da gelsin.
Bu görev de başarıyla tamamlandı.
Görev başarılı. Zafer. Bu ne yapıyor ya?
Kedi.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Kediler gel lan şuraya gideceğiz. Nereye gidiyoruz? Kediler size et getirdik. Etçi geldi. Kediler oruç tutmuyor arkadaşlar.
Aa burada kedi var. Gel kedi var kedi.
Var mı?
Gel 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 yürü gel.
Köpek. Vallahi köpek yavrusu bulduk.
Oğlum bak köpek kavruları var da.
Ay, ay, dur lan. Bekle. Çık kamera mı?
Yer mi?
Arkadaşlar köpek yavruları bulduk ama annesi babası var mıdır bilmiyoruz. Yaklaşmayalım bence. Bak kaçıyorlar. Şuraya bırakalım. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Orada köpek yavruları var. Ben size yakınlaştırmaya çalışacağım. Yakınlaşalım mı sence?
Yok.
Risk alak mı?
Atalım şöyle bir yer.
Dur bekle. Şuraya atalım arkadaşlar. Ya gel ya.
Ha bir şey olmaz ya.
Hadi bak. Oğlum en kötü anneleri yer. En kötü anneleri yer yani.
Aynen aynen.
Sonunda köpek bulduk arkadaşlar.
Atalım da hepsine gidelim ya.
Ben hepsini atıyorum.
Hala nereye geldi?
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi ben korkmaya başladım, gidelim.
Abi nasıl yiyorlar lan?
Hadi gidelim. Ben korkmaya başladım vallahi. Etekleriniz çok güzelmiş bu arada. <laughs> Ben, arkadaşlar ben korkmaya başladım. Şimdi anneleri falan gelir belki.
Oğlum ben de korkuyorum ya.
Hele şu hayvanlardan bir korkuyor. Kameraman.
Aman aman.
Kameraman yani kamerayı çekmeyi bıraktı.
Aman aman benim.
Hadi gidelim.
Kardeş korkarım tabi.
Al çek.
Onu satayım köpek yedi.
Arkadaşlar şimdi kedileri, köpekleri, kuşları, yani aklımıza gelebilecek bütün hayvanları doyurmaya çalıştık. Ee, ve doyurduğumuza da inanıyorum değil mi? Değil mi?
Bence doyurmuşuz.
Kameraman.
Bir kişi, bir kişi bana o kadar yemek verse vallahi ben de doyarım.
<laughs> Ben de doyarım. İşte elimizi yıkayıp buradan e, mübarek Ramazan ayındayız. E, iftarımızı açacağız. E, e, ne kadar çok iyi verdim.
Ee, ee,
E, arkadaşlar iftarımızı açacağız. Burada elimizi yıkıyoruz. Şimdi ellerimiz bayağı kokmuş. Eldiven takmamıza rağmen kokmuş. E, e, iftarımızı açacağız.
ee,
E, açacağız.
ee.
E.
Buna verecek yemeğimiz kalmadı.
Aynen, buna yemek veremiyoruz. Buna da sevgimizi veriyoruz.
En büyük. Vay bak sevgimizi aldık direkt enerji bu. Hadi görüşürüz.
Evet.
Hayır.